Bizim Batı Karadeniz otelcilerinin bu son zamanlarda mağdur olmaya başladı.
Batı Karadeniz Otelciler Derneği Başkanı Halit Ergül, kültür, doğa ve tarih turizminin tercih edilen noktalarından Batı Karadeniz'de faaliyet gösteren otellerin internet sayfalarının kopyalanarak dolandırıcılık yapılmasına karşı tatilcileri uyardı.
Yatırıyorlar. Otellere geldiklerinde de e, otelin haberi bile olmuyor.
Özellikle sonbahar ve kış döneminde tatilcilerin yoğun ilgi gösterdiği Batı Karadeniz'deki bazı otellerin internet sitesini kopyalayan kişiler, kendilerine ulaşan tatilcileri yaptıkları sözde rezervasyonlarla mağdur ediyor. Dolandırıcıların sahte internet sitesi üzerinden aldıkları sözde rezervasyonla yüklü miktarda haksız kazanç elde ederken aileleriyle doğayla iç içe tatil yapmak isteyenlere mağduriyet yaşattığı ortaya çıktı. Batı Karadeniz Otelciler Derneği Başkanı Ergül, Batı Karadeniz'de faaliyet gösteren bazı otellerin son zamanlarda dolandırıcılar nedeniyle sıkıntı yaşamaya başladığını söyledi.
Bölgemizdeki e, otellerde birebir internet sayfalarını kopya yapıp e, gelecek misafirler de sanki otelin internet sayfasından rezervasyon yaptırıyoruz zannedip rezervasyonları yaptırıp kaparalarını yatırıyorlar. E, otellere geldiklerinde de e, otelin haberi bile olmuyor. Bu konuda misafirlerin çok dikkatli olmaları, otele gerekirse otele telefonla, otelin telefon numaralarından otelleri arayarak teyit etmeleri, para yatırmadan önce teyit etmeleri çok büyük önem arz etmektedir.
Ergül, bu durumla karşılaşan otel yetkililerinin adli süreç başlattığını, ancak bu sürecin bazen uzun sürdüğünü, bazen de kapatılan kopya siteler yerine yenilerinin açıldığını dile getirdi.
Bu mahkeme kararıyla durdurma da hemen ha deyince olmuyor. Bir, belli bir süreç aldığı için bunlar da mahkeme kapatıyor. Kapattıktan sonra hemen peşinde tekrar ikinci bir site açıyorlar. Aynı, gene aynı şeyi yapıyorlar, yapmaya devam ettikleri için bunlar yakalanmakta da zorlanıyor. Önümüzdeki zamanlarda bizim bölgemiz daha da çok tercih edileceği için gelecek misafirlerin bu konuda çok dikkat etmeleri gerekmekte. Yani bunu dikkat ederek nasıl dikkat edecek? Oteli bir fiil arayarak otelden teyit almaları lazım.